Merhaba değerli takipçilerimiz, bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açmayı unutmayınız. Son dakika gelişmesi ile sizlerleyiz. Rusya'dan Türkiye'ye büyük ayıp. Böyle skandal görülmedi. Rusya Devlet Televizyonu, R T, terör örgütü P K K, Y P G'nin sözde elebaşı olan Ferhat Abdi Şahin ile röportaj yayınladı. Rusya, Türkiye'nin sınır ötesi operasyonuna geçtiğimiz günlerde karşı çıktığını açıklamış, terör örgütü P K K, Y P G'ye destek vermeyi sürdüreceğini yinelemişti. Röportaj sırasında R T televizyonu sunucusunun, Türkiye'nin operasyonuna hazırlık yaptınız mı sorusuna, terörist başının Türkiye'nin olası bir operasyonu için hazırlıklarının tamamlandık, buna yönelik planlarımız hazır, gerekli desteği alıyoruz, dedi. Geçtiğimiz gün Türkiye'ye gelerek Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu ile görüşen Rusya Dışişleri Bakanı Sergey Lavrov Astana sürecine dikkat çekerek, Türkiye'nin bölgede olası bir operasyon yapmasına karşı çıktıklarını belirtmişti. Kıymetli takipçilerimiz, bir haberimizin daha sonuna geldik, bir sonraki haberimizde görüşmek üzere.